Özdeş tuğlalar ve sürtünmesiz kalaslar kullanılarak hazırlanan aşağıdaki düzeneklerde P, R ve S yükleri eşit kuvvetlerle dengelenmiştir. Buna göre dengelenen bu yüklerin ağırlıkları arasındaki büyüklük ilişkisi aşağıdaki grafiklerin hangisinde doğru verilmiştir? Öncelikle birinci ve ikinci durumu inceleyebiliriz. İki kalasında boyları L kadar eşit. Fakat ikinci kalasın yüksekliği, yani burada oluşan eğik düzlemin yüksekliği H kadarken diğerinin ilkinin ise iki H olduğunu söyleyebiliriz. iki adet tuğla bulunduğu için. P ve R cisimlerine eşit büyüklükte kuvvetler uygulanmış ve aynı boydaki kalastan çıkarılmış, aynı yol aldırılmış. Fakat P cismi daha yükseğe çıkarılmış. Aynı kuvvetle daha yükseğe çıkarılabiliyorsa P cisminin ağırlığının R cisminin ağırlığından küçük olduğunu söyleyebiliriz. Şıkları incelediğimizde burada tam tersi söylenmiş. B şıkkında da P'nin büyük olduğu söylenmiş. C olabilir cevabımız. Ve D'ye geldiğimizde yine P'nin büyük olduğu söylenmiş. Cevabımız C olacaktır. iki ve üçüncü durumu da inceleyelim. üçteki oluşan eğik düzlemde kalasın boyu iki L kadar verilmiş ve burada eğik düzlemin yüksekliği ise üç H kadar söyleriz. iki ile üçü karşılaştıralım. ikide kalasın boyu L kadardı. Yüksekliğim H kadardı. Ve ağırlığımız R kadar demiştik. F kuvveti uygulandı. Eğik düzlemimizi kalasın boyunu iki L, yüksekliğini iki H yapacak şekilde ağırlığımızı da R olarak oranları aynı miktarda arttırdığımız için denge bozulmayacaktır. Yine F kuvvetiyle R ağırlığımızdaki cismi bu şekilde yukarı çekebiliriz. Şimdi ikinci ve üçüncü kalasın boylarını birbirine eşitledik. O zaman yükseklik ilişkisine baktığımızda ikisine de F kuvveti uyguladığımızda üçteki S cisminin üç H yükseğe çıkarıldığını ve ikinci durumda R cisminin ise F kuvvetiyle iki L kalasta ancak iki H yükseğe çıkarabileceğimizi görüyoruz. Bu nedenle S cismi üç H yükseğe çıkarıldığı için daha küçüktür diyebiliriz R'den. Ve cevabımız C şıkkı olacaktır.